Yörük Kurtaran ben. Gençlik Çalışmaları Biriminde çalışıyorum. Böyle 4-5 senedir hep bir ezberimiz var eğitimle ilgili. Hani mutlaka işte eğitime ihtiyaç var, eğitim şarttır falan gibi bir ezberimiz var. Bu çalışma ziyaretlerinde onu kırmakla ilgili bir şey yaptık veya yapmaya çalıştık. 3 tane çalışma ziyareti yapıyoruz. Gençlik kuruluşlarından gelen gençlere. Onar gün sürüyor bunlar. Ve de bu çalışma ziyaretlerindeki temel derdimiz gençlerin hem sivil alanda hem de işte diğer gençlik kuruluşlarıyla bir araya gelerek sivil alanda farklı yapılan çalışmalar olabilir, sivil alandaki aktivistler olabilir. Bu tip farklı kurumlarla bir araya gelerek dünyanın, kendi kurdukları dünyanın aslında kendi dünyalarından sadece oluşmadığını bir şekilde farklı bir yolla bir şekilde yeniden keşfetmek. Yani bütün projenin derdi bu zaten. Bu çalışma ziyaretinde özellikle bir şeyi vardı, teması vardı. O da daha çok bu yerelde gençlerin kendilerine devlet tarafından veya belediyeler tarafından sağlanan hizmetler ile ilgili izleme süreçleri, izleme grupları oluşturması ile ilgili bir çalışma yapıyoruz veya yapmak istiyoruz gençlerin katılımıyla yine.
Merhabalar, adım Onur Kapıkıran, Malatya'dan geliyorum. İnönü Üniversitesi Kamu Yönetimi 4. sınıf öğrencisiyim. Daha demin Ferhat Kentel'le görüştük. Birikim dergisinin gençlik sayısında bir yazı yazmış. Biz de onunla ilgili gittik. Bir iki söyleşi yaptık, konuştuk. Türkiye'de gençlik tanımı üzerine bir şeyler konuştuk. Pembe rengini çok severim. Kendime özgü bir özellik. Sivil toplum. Evet, sivil toplumda bir şeyler yapmak istiyorum. Türkiye'de bu alanda faaliyet yürütmek istiyorum.
Toparlayamayacağım gibi geliyor. Gençliğin bu noktadaki söz hakkı ne olabilir? Yani kendi kurgusunu oluşturup sözlüğünü, yani anlattıklarınızdan gençliğin çok da böyle bilinçli bir sözlük oluşturma bir durumu yokmuş gibi anladım.
Ben Gökdağ, Ege Üniversitesi'nde okuyorum. Sosyoloji bölümü. <laughs> Toplum Gönüllü Vakfı'nda ulusal projelerde yer aldım. En sevdiğim yemek karnıyarık.
Merhaba. <laughs> Gördüm, ışığı yandı zaten. <laughs> Tamam. Beste benim adım. Kocaeli Üniversitesi'nden geliyorum. İstanbul'da yaşıyorum. İşletme okuyorum. Daha doğrusu önce turizm okudum, sonra işletmeye geçiş yaptım. Gönüllülük yapıyorum yaklaşık bir senedir. Kanserli çocuklarla ilgili bir projem var şu sıra. Onu bıraktım, buraya geldim koştura koştura 10 günlük. 10 gün burada. Maraton. Bir hafta çok okuyamadım aslında. Yani çok da bilgim yok programla ilgili. İnternete girme fırsatım olmadı. <laughs> Ya.
İşte başörtülü başı açıklar falan. Sanki ideal bir başörtü tanımı varmış ya da ideal bir başı açık tanımı varmış ya da işte Kürt, Türk, Çerkez gibi sanki Kürtlüğün belli bir tanımı varmış da onun içerisine giriyormuş. Yani bu çok bir taraftan bir yönüyle de hani kimliksel bir şey. Hani
Ama o yapı nasıl bir anda harekete geçiyor, bir anda eylem koyabiliyorsunuz, hemen yazabiliyorsunuz, şunları üretebiliyorsunuz gibi. Onları merak ederiz.
Çok şikayet ediyorlar zaten bunları.
<laughs> Çok hızlı cevap veriyoruz diye.
Çok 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 hızlısınız, gelemiyoruz, yetişemiyoruz, haberimiz olmuyor diye.
Kuruluş haline geliyoruz ama bu şey olmayacak. Bir süre sonra nasıl desem şeyini kaybedecek. Yani biz o amatör ruhu kaybedeceğiz.
Belki biraz.
Ya mesela aynı sancıyı Ferhat Kentel'de de Alper'de çekmedik.
Yaşamadık.
Ya ben yapmadım en azından.
Evet. Ya gittikçe alışıyoruz ve rahatlıyor ama biraz yorgun düştük. Yorulduk.
Bir şey söyleyeyim mi? Benzer biçimde o yine kişilerle de alakalı bir şey olabilir belki.
Evet.
Yaklaşım tarzı.
Aynen.
Evet.
<laughs> Merhaba, ben Serra. Gençlik Çalışmaları Biriminde çalışıyorum. Şu an burada olmaktan çok memnunum. Aynı zamanda da kedigillerdenim.
Adım Canberk benim. Soyadım da Yukarı. Kocaeli'den geliyorum. Kocaeli'de doğdum ben. Kocaeli'de ilkokulumu okudum. Ortaokulumu da Kocaeli'de okudum. Lise hayatımı da Kocaeli'de geçirdim. Üniversite hayatımı da hala Kocaeli'de okuyorum. Kocaeli'de ölmek istemiyorum ama. Küçükken ne olacağımı bilmiyorum. Hiç düşünmedim. Ama şu anda yaptığım işten ve yediğim halttan ve geçtiğim sarı çizgiden ötürü çok mutluyum. Aktivizm böyle bir şey olsa gerek.
Merhabalar. Ali Karakaş ben, Samsun'dan. 19 Mayıs Üniversitesi Veteriner Fakültesi'nde öğrenciyim. 4 yıldır. Ama ikinci sınıftayım. Bu sene birazdan yavaştan ÖSS'ye hazırlanıyorum. Çünkü okuduğum bölümden memnun değilim. Bunun nedeni yavaş yavaş kendimi tanıyor olmamla da alakalı ve okuduğum üniversiteyle de alakalı biraz. Bu arada ben sürekli konuşuyorum, sen sağa solu çekiyorsun, devam edeyim mi?
<laughs> Başlıyorum. İsmim Melek. Malatya İnönü Üniversitesi'nden geliyorum. Sivil toplumla toplum gönüllüleri içerisinde tanıştım. Aslında daha öncesinde hiçbir bilgim yoktu. Sonra yavaş yavaş bana onu <laughs> empoze ettiler. Ve şimdi buradayım. Toplum gönüllüleri içinde neler yapıyorum? Adresi Büyüteç projesindeyim. Şu anda burada olma sebebim de aslında o. Ayrıca mikrokredi projesinde olmaya çalışıyorum, debeleniyorum falan. En çok korktuğum şey yanmak.
Bir, onu inceliyorsunuz, anlamaya çalışıyorsunuz. Mevzundan rahatsız olan bir takım insanların bir araya gelmesiyle kuruldu. Mesela ben lisans eğitimimi İstanbul Üniversitesi'nde aldım. Beyazıt'ta, Uluslararası İlişkiler bölümünde. Öyle bir okuldu ki tuvaletleri kilitliydi. Yani tuvalete Süleymaniye Camii'ne giderdik 10 dakika. Kendi dinamikleriyle olan işlerin daha kıymetli olacağını düşünüyorum. Burası da öyle bir yer. Yani burası bir de şöyle bir sihirli kutu gibi bir şey Bilgi Üniversitesi. Şimdi Ermeni konferansı oluyor. Bizim şeyimiz iyi. İletişim becerileri.
Erişimin de sivil toplum kuruluşları açısından eksik olmasından hareketle Bilgi Üniversitesi içinde bir sivil toplum kuruluşları koleksiyonu oluşturduk. Yaklaşık 2000 kitap var. Türkçe, İngilizce ağırlıklı olmak üzere. Amacımız vardı ama tabii bunu biz hani üniversite olarak değil, bu şeylerin, STK'ların kendi aralarında oluşturduğu bir Bu 5 grup aracılığıyla yapmayı şey yaptık.
Bunları gördük ve bu gördüğümüz şeyler sonucu da bir rapor yayınladık ve bunu sizlere, çünkü sonuçta bu kurumlar size bağlı kurumlar, anlatmak, duyurmak istiyoruz. Yani bir şekilde bir baskı unsuru oluşturmak gibi bir süreç için iyi bir başlangıç bence. Dolayısıyla aslında bu çalışma ziyaretleri de biraz da izlemeyle çalışma ziyaretleri de birbirine geçmiş durumda. Çalışma ziyaretleri aslında bu süreçte yeni yeni fikirler oluşturacak kafamızda, belki yeni yöntemler bulabileceğimiz kurumlarla görüşmek ve onların aslında hem deneyimlerinden beslenmek, hem onların bilgilerinden beslenmek, karşılıklı konuşmak üzerine.
Ne çalalım, ne çalalım?
Hadi Gökler, şöyle biraz
Civciv çıkacak, kuş çıkacak öğreniyoruz biz.
Abi çok kötü ses çıkıyor ya. Benim davulum yani.
Solo giriyor, solo. Ben de şey yok.
Merhaba, ben Volkan. İstanbul Üniversitesi'nde okuyorum. Bu ekibin kameramanıyım. En çok görmek istediğim ülke Hindistan.
Daha sonra bir basın duyurusuyla belki birkaç tane bu tür toplantı yapıyoruz aynı yayın için. Türkiye'nin demokratikleşme gündeminde önemli yer oluşturduğunu düşündüğümüz konulara odaklanır.
Başlamadan önce çok loose, böyle çok gevşek bir şekilde tanımladığımız ritim atölyesiyle falan başlayan bir şeydi.
Şey aslında zor da bir şey şu anlamıyla. Mesela bazı kurumlara bakıyorsunuz ya da kişilere, devlette tartışarak bir şey yapmaya çalışıyor. Tam karşısında duruyor. Bazısı tamamen devletin yanında duruyor. Siz daha böyle hem problemin içinde olmaya çalışıp, ben deprem dönemi mesela adım çıkmıştı sivil vali diye. Çünkü her cezaevinde cilt odası vardır ve 2 tane 3 tane hükümlü orada ciltçilik öğrenir ve cilt yaparlar. Bütün kitaplar böyle siyah, simsiyah. Biz dedik ki ya olmaz böyle bir şey. Bizim kütüphane projemizde de 5-6 ayak var. Bir tanesi az önce söylediğim cezaevlerinde o kültür sanat etkinliklerini yapmak.
Aydınlar ve sivil toplum kuruluşları 3 kapı 3 kilit önerisini getirmişlerdi. Ama içerideki örgütler çok fazla kabul etmemişti. Üç kapı 3 kilit önerisi mimari yapıya uygun mu ki?
Şöyle bir şey, şimdi ona gelmiştim ben de aslında. Aslında 2000 yılında, yani operasyon gecesi aydınlar ciddi yol almıştı. Yani.
Medeni ve Siyasi Haklar Sözleşmesi. Orada vicdan reddi bir atıf bulunur. Bu işin kuru kısmı. Türkiye'de vicdan retçi neyle karşılaşıyor hukuksal olarak? Biraz da onu söyleyeyim. Vicdan red tanımı kanunda hiç olmadığı için vicdani retçinin kimliği tanınmıyor. Bu anlamda da vicdani retçi doğrudan asker kaçağı statüsüne giriyor. Askere gitme zamanı geldiği zaman işte durumuna göre yoklama kaçağı ya da asker kaçağı. İlk aklıma gelen şey, hiçbir yer güvenli değil. Yani sistem hiçbir yerde o kadar güçlü değil ve sisteme sığındığın zaman, sığınmış olman seni hiçbir yerde güvende tutmaz.
Ya da Türk Ceza Kanunu ile ilgili şeylerin. Mesela Kader bunun için kadınlarla çalışırken eğitim çalışmaları da düzenliyor ve bu eğitim çalışmalarının içinde hani demokrasi ya da siyasal katılım eğitimi verdiği kadar işte liderlik, özgüven, Ne bileyim bir televizyonda, bir radyoda nasıl konuşma yapılacağına kadar çok fazla. Hani eğitimin içeriğini, formatına, hedeflediği şeye bağlı olarak çok farklı alanlarda eğitim veriyor.
Farklı alanlarda çalışan sivil aktivistler kurdu bu derneği. Derneğimiz kişisel üyelik bazında ilerliyor. Şu anda galiba 74 üyesi var. Bir Ankara ilk 2005-2007 yılın arasında yürütülen projenin merkezi Ankara. Şu anda içinde bulunduğumuz ofisti. Şimdi 2007-2009'da yürüttüğü projeyle birlikte Eskişehir, Adana, Diyarbakır ve Denizli'de 4 tane de yerel destek merkezi açıldı.
Ya ilk program elimize ulaştığında açıkçası soluklanmak ihtiyacı duymuştum. Çünkü gerçekten yoğun bir programdı. Birçok sivil toplum kuruluşuyla görüştük. Ve aslında kafamızda sürekli olarak bir sivil toplum, bir sivil toplum kuruluşu imgesi ete kemiğe büründü diyebilirim. En azından yani bu çalışma ziyaretleri 10 gün boyunca ciddi anlamda muhteşem bir deneyim. Sivil toplum kuruluşlarıyla nasıl diyalog kurulması gerektiği, sivil toplum kuruluşlarının neyi nasıl yaptığı üzerine çok şey öğrendik. Yerellerimize gerçekten cebimiz dolu olarak geri döndüğümüzü düşünüyorum. Öte yandan yerellerde kuracağımız sivil izleme gruplarında ciddi anlamda bu konuda bir şeyler yapmış olan CİSST gibi, Adalet Gözet Projesi'ni yapan İnsan Hakları Merkezi gibi kuruluşlarla görüşmemiz ayrıca bir yarar sağladı. Onun dışında birçok makale okuduk, birçok akademisyenle görüştük. Bunları aramızda tartıştık. Gerçekten büyük bir beyin fırtınası oldu bizim için. Fikirlerimizi çarpıştırdık. Dolayısıyla hem sivil toplum kuruluşları deneyimi hem de kafamızı açıcı tartışmalar, deneyimler elde ettik. Başından sonuna kadar süperdi.
Böyle.
Bu 10 günde nasıl yerele döndüğümüz zaman ne metot izleyeceğimizle ilgili bir şeylerden bahsetmek istiyorum aslında. 10 gün önce buraya gelmeden yerelde ne yaparız aslında çok fazla bilmiyorduk. Çünkü biz 3 ay önce yer izleme gruplarını oluşturmuştuk. Yaklaşık 12 arkadaşla beraber çeşitli kuruluşlar ya da kurumları ziyaret etmeyi amaçlıyorduk. Ama bu 10 günlük ziyaretin şu yönden çok büyük etkisi oldu. Mesela CİST ya da Adalet Gözet projesiyle buluştuğumuz zaman kafamızda çok fazla metoda yönelik şekiller oldu, yani canlanmalar oldu. Adalet Gözet projesinde yaklaşık 30 kişi adliyelere giderek adliyelerin fizik şartlarıyla ilgili çeşitli sorular hazırlayarak onlara bakmışlar ve bunun üzerinden politika üretmeye başlamışlardı. Adalet Gözet projesindeki ekiple Bilgi Üniversitesi'nde buluşunca aslında bizim de yapacağımız yerellerdeki projeye dair metotlar kafamızda canlandı. En son gün yerellerimize dönünce ne yapacağımızla ilgili konuşurken aslında biz de her kurum için farklı sorular hazırlayarak bunun üzerinden gidersek daha sağlam bir politika oluşturabiliriz diye düşündük. Bunun şöyle bir yararı vardı. Bu projeye 5 ilde başlıyoruz ve bu 5 ilde çıkacak ortak sonuçlarla sağlam bir politika oluşturabiliriz diye düşündük. CİST ve aslında Adalet Gözet projesiyle beraber tam sağlam bir metot oluştu ve bunun üzerinden gitmek daha yararlı diye düşündük.
Bu 10 gün boyunca tabii böyle bolca da güldük. <laughs> Allah'ım. Tabii. <laughs>
131 tane soru yaklaşık. Abi gitsenize ya.
Hocam kendini tanıtır mısın?
Ben Ercan Sami'de çalışmaktayım.
Evet.
Servis elemanıyım.
Evet.
8 yıldır buradayım.
Süper.
Sizler gibi müşterimiz olduğundan çok mutluyum.
Süper.
Sizleri seviyorum.
Çok sağ ol.